Topkapı Sarayı'nın en önemli bölümlerinden bir tanesi olan harem bölümünün Valide Taşlığı olarak isimlendirilen kısmında bulunuyoruz. Valide Taşlığı'nın ve haremin Topkapı Sarayı içindeki önemi tabii ki malum olduğu üzere padişah ailesinin yaşam alanı olması önemli bir veri oluşturuyor. Topkapı Sarayı'nın aslında üç önemli bölümünden bir tanesi harem. E, ve kendi içinde de aslında haremdeki hizmetlilerin birimleri ve padişah ailesinin kullandığı bölümler olarak iki ayrı şekilde sınıflandırılabiliyor. Yani içinde bulunduğumuz avlunun etrafındaki bölümlerde bizatihi e, padişah hanımlarının ve valide sultanın yaşadığı daireler, onların hizmetlerine bakan cariyelerin kullandığı daireler ve padişaha ait bölümlerin tam bir kesişme noktası. Bu yönüyle e, haremin kalbi olduğunu söyleyebiliriz. Restorasyonlar açısından baktığımızda iki bin on dört yılından beri burası restorasyon nedeniyle yerli ve yabancı ziyaretçileri kapalı bir bölümdü. Ee, ancak geçtiğimiz aylarda restorasyonu tamamlandı ve ziyaretçiyle buluştu. Oldukça tezyinatlı bir bölüm burası. Osmanlı Çini sanatının, e, diğer yapısal mimari sanatların en gözde örneklerini burada görebiliyoruz. Hepsi bir arada. Bu nedenle tabii restorasyonu oldukça e, özenli bir şekilde yapılması gereken bir mekandı ve o şekilde de oldu. E, üç önemli mekan burada e, restorasyonu tamamlandıktan sonra ziyaretçiyle buluştu. Bunlardan bir tanesi bu avlu, Valide Taşlığı dediğimiz bir avlu ve söylediğim gibi bütün e, harem sistemini anlamak için önemli bir konumda bulunuyor. Hemen buradan padişahın kabul yaptığı odalara girişte bulunan e, Çeşmeli Sofa ve Ocaklı Sofa adındaki iki tane sofa. Bunlar da sadece padişah ve ailesi tarafından kullanılan mekanlar. Onlar da ziyarete açılmış oldu. Hali hazırda devam eden restorasyon çalışmaları var. Bunların da tamamlanmasının ardından ziyaretçinin haremde ziyaret edebildiği alanlar oldukça artmış olacak. Burada e, Osmanlı Çini sanatının en nadide örneklerini görmek elbette ki mümkün. Çünkü Topkapı Sarayı e, on altıncı yüzyıl ve on yedinci yüzyılda ağırlıklı olarak bugünkü şekline ulaşıyor. Bir nevi burada bir zenitten bahsedebiliriz. Valide Taşlığı ve Çeşmeli Sofa, Ocaklı Sofa örneğindeki çinilerin tamamı e, Osmanlı dönemi çinileri. Bu yönüyle fevkalade özgün örnekler.
Burası iyidir ya. Renk oldu.
Evet, e, Başkan Bey geliyor herhalde.